Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi hemen çekilişi başlatacağım. Burada bütün e, katılanların isimlerini yazdım böyle tek tek. Kendim yazıyorum bu arada arkadaşlar, kopyala yapıştır yazmıyorum. Yapmıyorum, yazmıyorum nedir? <laughs> Tamam, aşağı doğru ilerle. yüz on beş kişi katıldı. Diğer çekilişten daha az. Bu yüzden şansınız daha çok yüksek. Şöyle burada da katılanları yapıştırdık arkadaşlar buraya. Kopyala yapıştır yapıp şöyle isimleri göstereyim. Ve herkese bir hak tanıdım arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, eşitlik olsun diye. Evet, şimdi çekilişimizi yapmaya başlayalım. Ee, kazanan kişi sayısı iki olacak. Biliyorsunuz ki birinci Sherlock Holmes'a hediye ediyorum. E, tüm hikayeleri. E, ikinciye de Wolfe Kardeşler serisini hediye ediyordum. E, burada da yedek kişi sayısı dört oluyor arkadaşlar. Ne, niçin dört yapıyorduk bunu da? E, ilk iki yedek kişimiz e, birinci kitabın yedeği. E, ikinci yani üçüncü ve dördüncü e, yedek kişimiz de ikinci kişinin yedeği oluyordu. Herkese de yalnızca bir katılım hakkı olsun diyorum ve kazananı belirleyelim şimdi. Evet, kazananlar birinci Berna Gündoğdu, ikinci Hatice Hatice oldu. Ve yedekler de bu şekilde arkadaşlar. Bu arada Nisa çok şanslı. <laughs> Evet. Bu şekilde. İyi günlerde okuyun, güle güle okuyun inşallah. E, haftaya size bunları yollayacağım. E, hediye paketlerinde e, yapım aşamasını çeker atarım sizlere. Hoşça kalın.